Hocam, hekimlikten sıkıldım, ne yapabilirim?
<laughs> Oo, hekimlikten her gün sıkılıyoruz ha, böyle bakarsan o zaman. Ne yapabilirsin? Bir kere hekimlikten neden sıkıldığını önce tespit etmen gerekiyor. Hekimlikten neden sıkıldın? Paramı kazanamıyorsun, güzel bir yerde çalışamıyor musun, istediğin tedavileri mi yapamıyorsun? Bunları önce bir sıralayıp bunlara göre ilerlemek lazım. Eğer istediğin tedavileri yapamıyorsan bunun sebepleri neler? Eğitimin mi yetersiz? Ona göre donanımın mı yetersiz veya alet edevatın mı yetersiz? Bunları düşünüp bunu çözmek lazım. Ama yok efendim ben çok artık bunaldım tarzında insan kendini geliştirdiği konudan sıkılmaz. Mutlaka level atlamak gerekiyor. Bir şeyden sıkıldıysan evet ara ver, bırak. Bir ay, 2 ay, 3 ay bırak. Ama kendini geliştirmen gerekiyor. Hekimliğe devam etme kararın devam ediyorsa, yani sıkıldım ama devam da etmek istiyorum, ne yapacağım konusuna aslında cevap veriyorum burada. Hemen kendine yeni bir konu bul. Bilmediğin bir konu ve onun üzerine otur 3 ay kendini sanki sıfırdan eğitiyormuş gibi eğit, geliştir ve aslında sıkılmadığını, aslında monotonluk ve rutin seni sıktığını anlayıp yenilendiğin zaman tekrardan aynı şekilde geri döneceğine ben eminim.